<gasps> Bunları atıyor mu? Daha yepyeni ikisi. Ay bu ağır, neyse. Bunu götüreyim. Yıkar kullanırım. Ne olacak sanki? Yepyeni halıyı gene koymuş kapının önüne. Her şeyi atıyor, her şeyi. Ben bunu götüreyim eve de. Heh, geldin mi abi? Tamam, aşağıda mısın? Halılar yok. Sen halıları aldın mı abi? Halılar tamam tamam sen kapat abi, kapat. Allah'ın cezaları gene. Buyur Ertem. Buyurdum. Kapının önüne halı koymuştun. Sen mi aldın? He, baktım yepyeni kapının önüne koymuş atacaksın. Getirdim evime. Ya Rabbi, kız kim demiş çöpe atıyorum diye. Ben onları yıkamaya göndereceğim diye bıraktım. Kız hele, hepimiz damda yıkıyoruz da senin farkın ne de yıkamaya gönderiyorsun he? Sen de gönder yıkamaya. Gönderme diyen mi var? Hadi getir halılarımı. İyice halılarımı. Ben bir tane aldım, o da damda. Islattım yıkarım diye. Al git halını damdan. Hadi sana kolay gelsin. Şimdi bir ton konuşacak. Buyur, müsrif. Kapının önünde halı vardı anne. Beş dakika içinde halıyı almışsınız hemen. He, ben aldım. Yepyeni halıyı çöpe atıyordun gene. Çöpe gitmesin diye ben getirdim. He, ben onları yıkamaya göndereceğim diye bıraktım. İyice iyice iyice. Hepimiz yukarıda damda yıkıyoruz da senin torpilin ayrıcalığın ne de sen yıkamaya gönderiyorsun? Oğlum paraları çöpten topluyor herhalde. Tamam anne tamam. Ver, ver ben de damda yıkayacağım. Ver halımı. He. E vallahi halıyı getirdim, yeniydi. Görümcen de buradaydı. E halıya da ihtiyacım var deyince ben de dedim al götür. Görümcen aldı götürdü. Belome be. Kur'an belome be.